Bazıları egonun kötü bir şey olduğunu ve yok edilmesi gerektiğini söyler. Bu son derece hatalı bir yaklaşımdır. Bir insanın hayatta kalması için ego elzemdir. Zira ego olmazsa bilinç bedenle irtibat kuramaz ve bedeni bilinçli yapamaz. Ego denilen süptil enerji alanı bilinç ile beden arasındaki köprüdür ve egoyu kötülemek yanlıştır. Zeki insan egoyu hayatının bir parçası olarak kabul eder ve onu tekamülsel tekniklerle yönlendirir. Aslında olumsuz sonuçlar doğurabilecek şey bencilliktir. Ego insanı var eden, bencillik ise yok eden unsurdur. Ego yaşatır, bencillik ise öldürür. Gerçek şu ki bir insan egosunun bilincinde olamaz ama bencilliğinin bilincinde olabilir. Tekamül sayesinde birey bilinçliliğini yükselterek bencilliğini net bir şekilde görebilir ve onu yöneterek yararına kullanabilir. Aksi takdirde kontrolden çıkan bencillik mutlaka kişiye zarar verir. Birey tekamül yolunda ilerleyerek bir gün egosunun da bilincine varabilir. Ego olarak adlandırılan enerji alanı son derece süptildir ve fark edilmesi için tekamülcü bilincini iyice yükseltmelidir. Ego enerjisinin bilincinde olan insan bu enerjiyi tekrar bilinç enerjisine dönüştürebilir. Bazıları egodan kurtulun der. Bu imkansızdır çünkü egodan kurtulmak maddi bedeni terk etmek demektir. Zira egodan kurtulmak isteyen kişi bedenden de kurtulmalıdır. Yani bedeni öldürmelidir. Diğerleri ise egoyu terbiye edin der. Gerçek şu ki kimse egoyu terbiye edemez çünkü egoya ulaşamaz. Aslında onlar bencilliğin terbiyesinden söz ediyorlar. Gerçekten de bencillik terbiye edilebilir ve bencil dürtüler kontrol altına alınabilir. Bir insan ya bencilliğin kölesi olur ya da efendisi. Bencilliğin efendisi olmak için birey bencil isteklerin bilincinde olmalıdır. Bencil istekler gözlemlenmeli ve zararlı olanlar ortadan kaldırılmalıdır. Bencilliğin kölesi olan insan hayat boyu acı çeker çünkü bencillik doymak bilmez. İnsan bencil istekleri ne kadar çok beslerse bencil istekler o kadar hızla çoğalır ve eninde sonunda kişiyi boğar. Yani bencillik ölüme giden en kısa yoldur. Lakin bencilliğin efendisi olmak gerçek özgürlüğe kavuşmak demektir. Zira birey bencil isteklerin ondan çaldığı enerjiyi daha da özgür olmak için kullanır. İşte bencilliği bilinçli bir şekilde kontrol etmenin getirisi özgürlüktür. Fakat bencillik kontrolden çıkarsa insanı tehlikeye atar, doğduğuna pişman eder ve tekamülünü engeller.
Bencil istekler çok sinsidir ve insanı önemli olduklarına inandırır. Yalnızca yüksek bilinçlilik sayesinde birey bencil isteklerin zararlarını öngörebilir. Bencillik gücünü bilinçaltından alır çünkü bebeklik anıları bilinçaltına kazınmıştır ve bencil olmayan bebek asla hayatta kalamaz. Ayrıca toplum ta çocukluktan beri herkese başarılı olma idealini dayatmıştır. İşte başarılı olmak için insan hırslı ve bencil olmalıdır. O yüzden günümüzün küresel toplumunda hırslı ve bencil insanların sayısı artmaktadır. Ayrıca bencillik bulaşıcı bir eğilimdir. Bencille yatan bencil kalkar. Tekamül eden insan zihnini tekamül uğruna kullandığı için bencilliğini kolaylıkla dizginleyebilir. Tekamül yolunda bilinçlilik çok büyük önem arz eder. Zira yüksek bilinçliliğe sahip olan tekamülcü zihnini istediği şekilde yönlendirebilir. Nitekim tekamülcü bilinçliliğini yükselterek sadece bencilliğini kontrol etmez, ego enerjisini de denetim altına alır ve bu enerjiyi tekrar bilinç enerjisine dönüştürerek bilincin en yüksek düzeylerine erişebilir. Ego ve zihin insanın hayatta kalma araçlarıdır. Bir insan hayatını idame ettirmek için ego ve zihni kullanmak zorundadır. Herkes düşünmenin ne olduğunu bildiği için zihinden az çok haberdardır ama kimse egonun gerçekten ne olduğunu bilmez. Bir insan aydınlanıp bilincini yükseltince tekamül etmeye başlar ve evreni terk edip mutlak kaynağa geri döner. Haliyle tekamül süreci bilincin yükseltilmesinden ibarettir. Aslında insan olmak tekamül etmek demektir. Çünkü tekamül etmeyen insan mutlaka hayvani düzleme kaymaktadır. Ayrıca insan olarak var olmak için birey ego ve zihni kullanmak zorundadır. Yani egoyu yok et, zihni bırak diyenler ne saçmaladıklarının farkında bile değiller. Zaten egonun var olma amacı insanı hayatta tutmaktır. Ego olmadan kimse hayatta kalamaz. Ego maddi bedenin hayatta kalması için gereken şeyleri yapar. Ama bazen egonun fonksiyonları dış dünyada olumsuz olarak görünen eylemlere neden olur. İnsan hata yaptığını düşünür ve üzülebilir. Bu tür hatalardan ders almak hiçbir işe yaramaz çünkü ego insanın hayatta kalması için gerekenleri yapmaya devam eder. Fakat bu tür olumsuz olayları önlemek için birey bilinçliliğini yükseltmeli ve ego dinamiklerinin farkına varmalıdır. Yalnızca o zaman insan egonun neden olduğu olumsuz etkileri önleyebilir.
İşte bu yüksek bilinçlilik anıdır ve tekamüle hizmet eder. Nitekim insan ego ve zihni tekamül için birer araç olarak kullanır ve tekamülünü hızlandırır. Bilinç, beden, zihin, duygu, ego, benlik ve benzeri unsurlardan tamamen bağımsızdır. Ego ve zihin insan bünyesine ait geçici unsurlardır. Onların fonksiyonları dünyasal hayatla sınırlıdır. İnsan zihnini dünyevi başarı için kullandığında mutlaka hata yapar çünkü hırs ve bencillik devreye girer. Gerçek şu ki ego ve zihin bu dünyada oyunlar oynamak ve eğlenmek için araçlardır. Onlar tekamül için değildir. O yüzden ego ve zihin yaşamı idame ettirmek için çalışırken mutlaka hatalar olur. İnsan bu hatalardan ne kadar ders alırsa alsın, dünyevi yaşama devam ettiği sürece yeni hatalar yapacaktır. Dünyevi hayatta hata yapmak kaçınılmazdır. İnsan olmanın doğal sonucu dünyevi hatalardır. Fakat saf bilincin bunlarla hiçbir ilgisi yoktur. Bir insan yalnızca ego ve zihni tekamül araçları olarak kullanmaya başladığında hatalardan gereken dersleri alır ve onları bir daha tekrarlamaz. Ancak o zaman ego, bencillik ve zihin tekamüle hizmet eder ve tekamülü hızlandırır. Bazıları egonun insanı kontrol etmesinden bahseder. Aslında egonun insanı kontrol etmek gibi bir derdi yok. Ego sadece insan bünyesindeki çok süptil enerjisel bir alandır. Bu alan insanın hayatta kalmasını sağlar. Tıpkı bir bacağın insanı kontrol etmemesi gibi ego da insanı kontrol etmez. Fakat bacak kontrolden çıkabilir ve insanın hayatını zorlaştırabilir. Tıpkı bunun gibi kişi bünyesini suistimal eder ve zararlı eylemlerde bulunursa ego kontrolden çıkabilir. Gerçek şu ki ego denilen yapının istekleri olamaz çünkü ego bir kişiliğe sahip değil. Fakat bencillik dünyevi isteklere neden olur ve kişi bencil isteklerini kontrol etmezse bencilliğin kölesi olabilir. Bencil istekler hiçbir zaman doyurulamaz ve insanı yerden yere vurarak perişan eder. İşte kontrol edilmesi gereken şey ego değil, bencilliktir. Buna rağmen asırlardır insanlar ego dedikleri şeyi kontrol etmek için farklı yöntemler kullanmıştır. Kimi saatlerce hareketsiz oturarak, kimi ölümcül oruçlar uygulayarak, kimi kendini kamçılayarak, kimi çile çekerek, kimi cinsel organlarını keserek, kimi fanatikleşip ya kendini ya da başkalarını öldürerek egoyu kontrol etmeye çalışmış ama nafile. Çünkü ego asla kontrol edilemez, kontrol edilmesi de gerekmez. Cahillikten kaynaklanan bütün bu yöntemler sadece insanın psikolojisini bozar ve onu hasta eder. Oysa ki insan kendine azap vermek yerine tekamülsel araçları kullanarak kendiliğinden egonun bilincine varır ve onu mutluluk içinde tekamül için kullanır.
Egonun etkisi altında olmamak için en etkili yöntem 7/24 tekamülsel faaliyetlerde bulunmaktır. Bazıları egoyu kontrol etmek için bedene işkence eder. Bu sahi aptallıktır. Bedeni işkence ederek ego asla kontrol edilemez, sadece psikoloji bozulur. Bazıları egoyu çok başlı canavara benzetir ama canavarın bir başı kesilince yerine iki baş daha çıkar. Yani egonun yenilmez olduğunu göstermek ister. Tabii ki ego bir canavar değil ama yenilmez olduğu kesindir. O yüzden egoyu yenmeye çalışanın kendisi yenilir çünkü ego onu hayatta tutan şeydir. Yani egoyu yenmeye çalışmak insanı hayatta tutan güce karşı savaşmak demektir. İnsan bu güce mutlaka yenilir çünkü ego enerjisi bedenin ölümünden sonra bile var olmaya devam eder. Fakat insan tekamülsel teknikler aracılığıyla egonun özüne ulaşırsa onu tekamül yolunda bir araca dönüştürebilir. Aslında egoyu yenmek değil, dönüştürmek gerekir. Bazıları egoyu terbiye etmek için ona zıt gitmeye çalışır. Oysa ki egoya zıt gitmek için onun bilincinde olmak gerekir. İşte bu kişiler egonun bilincinde bile olmadan ona zıt gitmeye çalışır. Onlar egonun ne istediğini algılamaya çalışır. Oysa ki ego hiçbir şey istemez. O sadece insana hayatta kalma imkanı sunar. Aslında egoyu terbiye etmek yerine onun bilincinde olmak yeterlidir. Egonun gerçekten de bilincinde olan insan onu terbiye etmeye çalışmaz çünkü egonun bilincinde olmak onu dönüştürmek için yeterlidir. Yani egoyu dönüştürmenin yegane yolu tekamül aracılığıyla onun bilincinde olmaktır. Bir insan tekamül sayesinde sürekli bilinçlilik halinde olabilir. O zaman birey egonun bilincinde olabilir ve egonun neden olduğu olumsuz yan etkileri ortadan kaldırabilir. Mesela kişi bencillik yüzünden başkalarına zarar verdiğinde kendisine de zarar vermektedir. Bu gerçeğin bilincinde olan insan başkalarına zarar vermekten kaçınır ve böylece kendisine zarar vermeyerek hızla tekamül eder. Egodan ziyade bencilliğin bilincine varmak çok önemlidir. Bunun için insan bencil isteklerini gözden geçirmelidir. Peki bir isteğin bencil olduğu nasıl tespit edilir? Tekamül ile ilgili olmayan bütün istekler bencilcedir. Ayrıca bencil isteğin bilincine varmak için birey her isteğini sorgulamalıdır. Sadece ihtiyaçları karşılamak için olan isteklerin hepsi bencillikten kaynaklanmaktadır. Fakat dünyasal istekler varoluşsal isteklere dönüştürülebilir. Örneğin insan tekamül etmek için beslenir, dinlenir, çalışır, para kazanır vesaire. Verilen emekler tekamül amaçlı olunca bencil istekler dönüşür ve zarar verici olmaz.
Bu şekilde insan yıkıcı istekleri yapıcı isteklere dönüştürebilir. İnsanlar sürekli alışveriş yapar ve gereğinden daha fazla eşya alır. Neden acaba? Çünkü bencil istekler asla doymak bilmez. Genelde insan ne kadar çok eşyaya sahip olursa o kadar çok yenilerini ister. Bencillik açgözlülüğün temelidir. İnsanlar giysiler, saatler, arabalar, evler vesaire aracılığıyla değer kazanmaya ve başkalarını etkilemeye çalışır. Sonunda içi boş bir ambalaja dönüşürler çünkü gitgide daha da bencil olurlar. Bu arada birisi giysisini, arabasını vesaire beğenmezse egosu incinir ve kendisini kötü hisseder. İşte bencillik ile ego arasında fark budur. Maddi nesnelere düşkünlük bencillikten ama takdir görmeyince incinmek egodan kaynaklanır. Bencillik denilen olgunun üç katmanı var. Hayvani bencillik, insani bencillik ve üst insani bencillik. Bu katmanlar birlikte hareket etmelerine rağmen farklı düzlemlerde fonksiyon gösterirler. Hayvani bencillik, zevk temelli ve aşırı ısrarcı isteklerin kaynağıdır. En ilkel ve temel benliktir. Hayvani bencillik, cinsellik ve açlık gibi ihtiyaçların bencilce doyurulmasını ister. O, dünyevi insanın içindeki doyumsuz hayvandır. Bir insanın durdurulamayan güdüsel yanıdır hayvani bencillik. Onun etkisi altında olan insan eleştiri kabul etmez ve kendisini yalnızca ihtiyaçlarına göre ayarlar. Kontrol edilemeyen açlık, cinsellik, saldırganlık, kıskançlık, kin, öfke vesaire bu katmandan kaynaklanır. Hayvani bencilliği ağır basan insan adalet duygusundan yoksundur ve bencil ihtiyaçlarını karşılamak için saldırır, acımaz, tecavüz eder, yağmalar, çalar, zarar verir, merhamet göstermez, öldürür vesaire. İnsanın ilkel benliği hayvani bencilliktir. İhtiyaçları derhal karşılama ilkesine göre çalışır. Hayvani bencilliğin etkisi altında olan kişi sosyal kuralları önemsemez, istediğinin hemen yerine getirilmesini ister. Hayvani bencillik baskın olarak bebeklerde görülür. O kişiliğin çocuksu tarafıdır. İnsani bencillik hayvani bencilliği dengeler ve bunun için kişilik savunma mekanizmalarını devreye sokar.